Hepinize hayırlı günler. Bugün İslam medeniyetinin etkilerinden bahsetmeye devam edeceğiz. İslam medeniyetinin dünyanın farklı bölgelerindeki etkileri. Evet, Şam, Bağdat bölgesi, İran, Horasan, Türkistan ve Maveraünnehir bölgesi gibi İslam medeniyetinin tarihi süreçte hayat bulduğu ilim merkezlerinden bahsedeceğiz. Şam, Suriye, Ürdün, Filistin, Lübnan bölgelerinin merkezidir. Hazreti Ömer döneminde Halid bin Velid komutasındaki İslam ordusu tarafından fethedilmiştir ve fethedildikten sonra İslam medeniyetinde önemli merkezi haline gelmiştir. Yine Emevi Devleti'nde bir zamanlar başkentlik yapmıştı ve bu dönemde inşa edilen Emevi Camisi de bizim için önemli. Emevi Camisi dini mimarinin günümüze kadar ayakta kalan en eski yapılarından biridir. Selçuklular bu şehre hakim olduktan sonra da burada çeşitli medreseler ve vakıflar kurmuşlardır. Evet, Şam 1521 yılından sonra da Osmanlı hakimiyetine geçmiştir. Şimdi Bağdat'tan biraz bahsedelim. Bağdat Abbasi Halifesi Mansur tarafından kurulan bir İslam medeniyetinde önemli bir kültür ve ilim merkezi haline gelmiş olan bir şehirdir. Bağdat'ta kurulan en önemli medrese Büyük Selçuklu Veziri Nizamülmülk adına kurulan Nizamiye medreseleridir. Yine burada Beytül Hikme gibi tercüme ve ilim akademileri de bulunmuştur. Mansur Camii yine burada bizim için önemli büyük bir öğretim merkezidir. Bağdat Kanuni Sultan Süleyman döneminde de İslam Osmanlı topraklarına katılmıştı. Evet, İran, Horasan, Türkistan ve Maveraünnehir bölgesi Hazreti Ömer zamanında İslam topraklarına İran ve Horasan bölgesi katılmış ve İslam medeniyetinin yine önemli havzalarından biri olmuştur. Yine Horasan, İbrahim Ethem, Bişri Hafi gibi tasavvuf alanında önemli isimler bu bölgede etkin olmuştur. Horasan bölgesinin kendine özgü bir tasavvuf anlayışı vardır ve bu anlayışla da öne çıkmıştır. Bu bölgeden Anadolu ve Balkanlara geçen pek çok derviş İslam dininin geniş bir coğrafyaya yayılmasına da büyük bir katkı sağlamışlardır. Evet, Maveraünnehir nehrin öbür yakası anlamına gelir ve Orta Asya'dan Seyhun, Ceyhun nehirleri arasında kalan bölgeler için kullanılan bir isimdir. Türkistan yine İran'ın Horasan bölgesinden başlayarak Çin'e kadar uzanan ve Moğolistan'la birlikte Güney Sibirya'nın tamamını içeren geniş bir alanı kapsıyor. Türklerin ana yurdu olan geniş coğrafyanın da bir parçası konumunda olan Türkistan bölgesi İslam medeniyetinin sanat ve estetik anlayışını yansıtan yine önemli bir topraktır.
Evet, Türkistan Hazreti Ömer ve Hazreti Osman dönemlerinde Abdullah bin Kays, Ubeydullah bin Ziyad ve Osman bin Said gibi komutanların eliyle ne olmuştu? İslam'la tanışmışlardır. Tanışmıştır yani Türkistan bölgesi. Yine İmam Buhari, İmam Tirmizi, İmam Maturidi, Farabi, İbn Sina, Zamahşeri, Ali Kuşçu gibi önemli ilim adamları bu bölgede yetişmişti. Yani özellikle bakın İmam Buhari, İmam Tirmizi büyük hadis alimleridir. Farabi yine felsefede, İbn Sina tıp alanında, Ali Kuşçu astronomide gibi önemli ilim adamlarından olan alimlerdendir diyeceğiz. Evet gençler, bugünkü konumuz bu kadar. Haftaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar.